Bir de arsa arazi işleri var malum biliyorsunuz. Vatandaş e, bu pandemi sürecinde başlayan küçük küçük parseller veya tarlalar alıp üzerlerinde bir şeyler yaptılar. Kimse de bir şey demedi bu arada tabii ki. Yani o pandemi sürecinde denetleme bile çok fazla olmadı. Ee, her alınan arsa ve arazi üzerine ev yapılabiliyor mu? Yani bu konuyla ilgili e, Cengizhan Bey, yani arsa sattınız, vatandaş üzerine bir şey yapabiliyor mu? Veya bundan sonra alırlarsa insanlar nelere dikkat etmesi gerekir?
Valla e, hani sektöre girdiğim günden bu yana ağırlıklı konut sattım. Arsa ile ilgili e, bilgim kısıtlı.
Öyle mi? O zaman bunu Bayram Bey'e soralım.
Ama ama yani ama ş- yani ben sizden isteyeceğim zaten.
Bayram Bey yoksa ben cevap vereyim. <laughs>
Ama e, iyi araştırmaları lazım. Yani biraz e, sıkıntılı bir durum.
Tamamdır. Tamam. Bayram Bey siz ne diyorsunuz? Bu arsa arazi konusunda bir şeyler yapılır mı yapılmaz mı?
Ee, ya şöyle, insanların zaten bir e, bu tarz bir yatırıma döndükleri zaman, bir ufak çaplı araştırma yaptıkları zaman çok rahat bir şekilde ulaşabilecek bilgilere sahip oluyorlar.
Nelere dikkat edilmesi gerekir?
Bunlar nedir işte? Villa imarlı bölgelerde mutlaka belediyeden bir imar durumunu almaları gerekiyor. Eğer bir konut, bir üretim yapacaklarsa. E, tarlalarda zaten beş bin metrekare ve beş bin metrekarenin üzerinde olması gerekiyor.
Evet.
Yani beş bin elli metrekare bir yeriniz varsa işte yüzde beşine imar yapabiliyorsunuz.
Yüzde beş, evet. iki yüz elli metre yapabiliriz.
Evet. Aynen.
Evet.
Ee, ama beş bin metrekare ise bunu yapamıyorsunuz. Bu bilgi mesela şeydir, e, ince bir çizgidir.
Daha küçük yaparsınız.
Hayır, beş bin metrekare yapamıyorsunuz. beş bin elli olması gerekiyor.
Anladım.
Ee, onun üzerine çıkılması gerekiyor. Herkes beş bin metrekare olduğu zaman yapılabiliyor diyorlar. Ama o değil, beş bin iki yüz ise veya beş bin elli ise o tabanda otur.
beş bin metreye geçmesi gerekir diyorsunuz.
beş bin metrekare geçme, geçmesi gerekiyor.
Peki adam bin metrenin içerisinde bir şeyler yapıyor. Nasıl yapmış onu?
Ya onlar tamamen kaçak, tiny house tarzında. Tiny house'lara bir ruhsat çıkartılıyor.
Daha tiny house koyuyor. Veya çekme belgeli bir şey koyuyor.
Evet, araba ruhsatı gibi düşünebilirsiniz. Yani sizin bir işte beş yüz metrekare veya bin metrekare bir yeriniz var.
Anladım, anladım. Tabii binlerce üzerine bina yapanlar var. Bunlar kaçak imar aflarından, işte imar barışından.
Evet. Onların mantığı şu, e, bir tiny house'a araba gibi, işte dorse gibi bir ruhsat çıkartılıyor. O ruhsatı, ruhsatlı arabayı götürüp tarlasının üzerine koyabiliyor.
Evet.
Bu e, yasak bir şey mi? Değil. Ama suistimal edilen bir şey. Orada bir yaşam alanı oluşturmaya başlıyor insanlar. Ve bunu e, parselleyip işte insanlara böyle hobi bahçesi tarzında yaşam alanları sunulabiliyor.